Selamlar dostlarım, ben Akın. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta klan oyunları sonuçlarıyla karşınızdayım. Bu hesabı biliyorsunuz, dün videosunu çekmiştim. Bu yüzden direkt ben hızlı bir şekilde buradan alımlarımızı yapalım. Direkt ben ne yaptım? Kahraman kitabı aldım. Çünkü bu akşam köy binası artık 12 oldu. Kahramanlar daha da önemli. Altın ürünü de siz alabilirsiniz ama ben kahraman alacağım çünkü altın kasabiliyorum. Ama kara iksir kasarken birazcık yavaş kalıyorum diye düşünüyorum. Bu birazcık depomda dursun isteyeceğim. Ondan sonra burada hemen baktığımızda iksir altın yerine şunları aldım arkadaşlar. Buradan engel küreği arkadaşlar. Çünkü etraftaki engeli temizlemeyi seviyorum. Buradan kara iksir ve altın. Bu hesapta çok da fazla yapabileceğim bir iş yok. Elmas aldım ya da ödevi topla diyorum. Şimdi bugün 5 tane hesaptan arkadaşlar alım yapacağım. Bunda inşaatçımız dolu olduğu için hiçbir bakmıyorum suratına. Direkt ben hesap değişiyorum. Geldim ana hesabıma. Ana hesabımda arkadaşlar yine inşaatçım dolu. Orada da sadece toplayacağız. Direkt ben çıkacağız. Bir bakalım ne var diye. Kahraman kitabını alamıyor muyum? Oo, o zaman arkadaşlar ben buna hiç dokunmam. Direkt ben başka bir hesaba geçiyorum. Ana hesaptan arkadaşlar alamadım. Çünkü kahraman kitabımı harcayacağım. Ondan sonra alacağım. Eğer onu en başta alırsak, yani kahraman kitabını almazsam üzüldüm. Buraya geldim. Diğer hesabımdayım. Ben bu arada ana hesapta arkadaşlar ne yazık ki fullleyemedim. Uykum geldi. Puanı ana hesapta görmüşsünüzdür. 10 saniye geri giderseniz görürsünüz zaten. Uykum geldiği için uyuyakalmışım arkadaşlar. Normalde ben orada alacaktım full bir şekilde. Altın ürünü de alacaktım. Sadece ikinci hesabımda hani alabilmiş olacağım. Bunlar da hep böyle tek tek olmuş olacak. Yine bunları alalım. İnşaatçıları hızlandırırız çünkü bu daha da iyi diye düşünüyorum. Böyle yapacağız burayı da. Tamam. Şimdi sağlam hesabıma, ikinci hesabıma geçelim. Bu hesapta arkadaşlar köy binası 15 full bir şekilde, köy binası 16 olduğum bir hesabım ve bu hesapta bir tane inşaatçım boş. Artık bir tane inşaatçı güzel bir şekilde harcarız. Buradan altın ürünü alamıyorum bu arada. O da neyse, sıkıntı yapmayacak şu anlık. Bunu aldım. Altın, elmas, engel küresi. Engel küreni arkadaşlar elması çevirebiliyorum. O yüzden elması seçmeyeceğim. Yani engel küresi zaten elması direktmen çevirebiliyor. Buradan kara iksir ve elmas alalım. Ya da şunu alalım. Buradan da bunu alalım. Tamam. Ya çok da büyük bir sıkıntı yok. Aslında dur, duvar yüzü harcarız. Duvar yüzümüzü direktmen harcıyorum arkadaşlar. 9 tane duvar yüzünü verip direktmen bir üst seviye yükseltmiş oldum. Tamam. Ondan sonra geldim, duvar yüzü alabilirim. Duvar yüzümüz buradasın. Bu da olur. Evet, bu şekilde arkadaşlar ödülü topladım. Bana bir tane daha hak verecek. Bu hakkımı da arkadaşlar nerede kullanacağım? Altın üründe kullanacağım. O yüzden direktmen ben bir altınımı harcayayım. Hemen altın ürünümüzü basalım. Demirci diyor. Bu böyle olmaz. 5 milyonu başka bir yere harcayamıyorum ben. 5 milyon boşa gidecek. Neyse, video hani video özel olarak gitsin arkadaşlar. Altın direktmen kullandım. Burası böyle fullenmiş oldu. Baktım inşaat kitabım var. Direktmen altında bir tane bir şey harcayalım. Seken topumu alsak. Seken top X sayı. En uzun süren X sayı diye hatırlıyorum. O yüzden X sayı basasım var. X sayı kaç gün sürüyorsun? 12 gün sürüyor. Seken top kaç gün sürüyor? Geldik seken topa. Seken top 11 gün 4 saat. Arkadaşlar en uzun hangisi onu bitirelim. Diğerini zaten biz kendimiz de bekleriz. X'ini direktmen aldım. Ya da bunu 2'ye basalım. 12 gün. Bu X'e kaç gündü?
Gençler seken topu 2 yapacağım ya. Çünkü daha da uzun sürüyor. Evet, ufak bir fark var. Çok büyük bir fark yok, farkındayım. Ama ben arkadaşlar bu büyük bir farkı, yani ufak bir farkı düşünüp direkt ben bunu basacağım. Okçum var mıydı benim? Bu hesapta okçum yok muydu? Ha, bunlar daha çıkmamıştı, doğru. Arkadaşlar direkt ben seken topumuzu bir üst seviyeye yollayalım. Sonra hemen bitirelim istiyorum ve bitti. Bu şekilde altınımızın hepsini harcamış olduk. Neredeyse de buradan aldım arkadaşlar. Topladık. Bir tane inşaatçım boşta, o inşaatçıma ne yapabiliriz diye sonra demirci basabilirsin diyor. Demirciden başka da bir şey şu anlık söylemiyor. Hemen bir bunu toplayalım. Tamam. Demircimizi arkadaşlar basacağım. Demirci bastıktan sonra da inşaatçımızı hızlandırabilirim. Çünkü bu 3 gün diyor. Bastım. Bastım. Tamam. Bu bitene kadar arkadaşlar bayağı bir ganimet kasmam gerekiyor. O ganimetler bittikten sonra ise direktmen inşaatçıya basmaya devam etmem gerekiyor. Bu hesaba baktığımızda 95 seviye kraliçem var. 42 seviye şampiyonum var. Şampiyonu fullleyip ondan sonra diğer iki kahramanımı fulllemeye çalışacağım. Klan ligi de geliyor. O yüzden birazcık bugünler yavaş geçecek. Evet, bu hesapla bu şekilde ben diğer bir hesaba geçerim. Köy binası 12 olan diğer hesabımdayım arkadaşlar. Bu sefer bu hesaptan da bakalım neler alabiliyormuşuz. Hemen şöyle bir geldik. İlk olarak binamın içinde ne var bilmiyorum. Bir bakalım. Bakalım bakalım. Binamın da içi aslında biraz dolu ama buradaki yere göre hiçbir dolu değil. Yani buradayken hepsini alabilirim. Burada kahramanlığıma direktmen bakıyorum. Kahramanın yüksek seviye mi? Kahramanlığımıza geldiğimizde kahramanlarım arkadaşlar 54 50 diye görünüyor. Bence alınabilir. Aldım kahraman kitabımı. İki tane inşaat x'ini aldım. Buradan baktım baktım baktım. Ne alsam ya? Altın iyidir ya. Bu hesabıma engel küre alacağım yine. Bu hesabıma kare iksiri alacağım ve bu hesabıma altın alacağım. Toplayalım. Klan kalemize gelip toplayalım. Ve bakalım neye harcayabiliriz. Geldim inşaatçıma. 4 milyon, 3, 2 milyon. Hava soması. Yapıştır abi. Hava soması güzeldir. Yapıştırdık. Ben bu arada burada alışmaları yapmış mıyım? Alıştırmaları yapmadık ya. Bak şimdi alışmadan bir alalım ganimetimizi arkadaşlar. Bir alıştırmaya gelip ganimetimizi alalım. Büyük koruyucu diyor, buraya koy diyor. Havadan mı koyacağız? Ha, kara hedefleri modunu kullan diyor. Ha, kullandım abicim. Şifacı da aksine yollayacağız. Tamam. Buradan bir temizlik yapacakmış. Bu bize diyor ki arkadaşlar köy binası 12'ye bu şekilde üçleyebilirsin diyor. Al sana diyor taktik diyor. Cehennem kulesine kadar diyor yok etmek diyor. Olur, kabulüm, sıkıntı yok. Ama ben normal savaştayken 3 dakikam var. Senin burada dakikan yok. Yani 2 saat onu bekleyebileceğimi sanmıyorum yani. Büyük ihtimal bu 3 dakikalık bir savaş olmayacak arkadaşlar. Bakalım bize nasıl bir sonuç gösteriyor. Büyük koruyucu çok bekleyeceğiz ya. Hızlandıralım. Yo, hızlandıramıyormuşuz. Direktmen PK'ya yolluyor. Tamam. Nereye yolluyoruz? Buraya. İki tanesi buraya. Gönderdim. Diğer ikisi. 3 tane büyücü de arkasına yolla diyor. Güzel taktik. Beğendim.
Bu arada arkadaşlar bu taktik kullanan var mı? Oyun bize bu taktiği kullan diyor ama bence bu taktik çok da önemli bir taktik değil gibi ya. Hadi diğer PK ne olacak? PK ölüyor burada. Öldü bir tanesi bile. Oho, bir tanesini kaybettik bile. Evet, temizliğimizi yaptık belki ama. Merak ettim, bu köyü nasıl üşeceğiz biz ya? Ama PK ikisi gitti. Büyücü de öldü. Ne yapacağız biz şimdi burada? Merak ettim. Bu köy bence bu adam bizi <laughs> üşettiremeyecek. Ya evet eminiz üşüyeceğiz ama yani ben böyle bir atak yapanı görsem üşüyemeyeceklerim. Tamam. Bu yıkılınca burada bir şey atacağız büyük ihtimal. Bu bunun peşine gidecek. Değil mi? Buraya bir şey atmam lazım ki peşine gelsin. Atmam lazım artık. İçeri gidiyor. Vay canına. Ben normal savaşa girsem buna giderdi bak. Kesin buna giderdi. De. Tamam. Bak dikkatini çekmek için yeterli menzilden değil bak. Tamam mı? Yeteri dikkatini çek diyor burada. Dikkatini çektik büyük koruyucunun. Yeter böyle gelmiş oldu. İki tane PK arkasından gönder diyor. Temizliğe yardım ediyor. Barbar karı bırak. Kraliçeyi bıraktır. Kraliçe. Hadi bırakalım. Olur. Buradan büyücü, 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 büyücü. Yo öfke. He, öfke at diyor, hızlıca içeri git diyor. Tamam. Büyük korucu birazdan basacağız arkadaşlar. Zehirimizi direktmen klan kalesine gönder. Tamam. Deprem 4 tane at diyor. Tam merkezi diyor parçala diyor bize. Tam merkezi parçalamış olduk. Evet. Tamam. Gerektiğinde kullan diyor da şimdi mi kullanacağız? Bas diyor arkadaşlar, bastık. Bina patlayacak zaten, sıkıntı yok. Bina patlayacağında da büyük hoca yeteneği sayesinde ölmemiş olacaklar. Patladı. Şifacı da hayatta kaldı. Bir tane daha öfke attık buraya. Tamam, gayet güzel. Klan büyücü hızlandırma büyüsünü ve donma büyüsünü kullanmak sadece tamam diyor. Oo, yani bana bırakıyor burayı. O zaman nereye bassam? Şuraya bastım şöyle. Buna da buradan gidiyor. Attım büyücüğümü. <laughs> Hızlandı, ben ne yapsam bilmiyorum ki. Oo, tekli geldi. İçinden ne çıkacak bunun? Aha, bıraktı tekli onu. Tamam. Bekleyelim biraz daha hızlandırmayı. Kraliçeye basarız birazdan. Kraliçe tek cam küresi falan göründü. Bastım hızı buraya. Hop. Hızlı. Yık balonlar. Koş. Onu da yık. Versiniz. Üşüdü ya. Var be. Gençler bu taktik güzel bu arada. Sol temizleniyor. Sağ temizleniyor. Orta doğru hücum yapılıyor. Ben bu taktiği de <laughs> denerim bu arada. Hoşmuş. Baba bastım. Hızlı bir oyun istiyorum. Çok fazla beklemek istemiyorum. Bundan sonra kraliçeyle direktmen basıyorum. Ve etraf hızlı hızlı temizlenmiş oluyor. Burası bu şekilde üçlenmiş oluyor. Arkadaşlar sizler bu arada klan oyunları yapabildiniz mi? Yorumlar kısmına yazarsanız mutlu olurum. Birazcık sohbet muhabbet etmiş oluruz. Ve Discord'uma da gelmeyi unutmayın. Discord sunucu açıklama kısmında bulunuyor. Orada hepinizi bekliyorum. Bana ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilirsiniz. Ve buradan bu şekilde 3 yıldız gelmiş oluyor. Tamam, süper.
Yık burayı da. Yıktık. Burayı da yık. Yıktık. Tamam. Burayı da yıktık. Ve son olarak da burayı yıkıyoruz. Evet, burası da bu şekilde arkadaşlar üçlenmiş oluyor. Ve ganimetimizi de aldık. İptal. Daha gerek yok. Ganimeti aldık ya. Daha hiç gerek yok. Eve dönüyoruz. Ganimetimizi direkt harcıyoruz. Eve döndük. Ganimetimiz ne kadar yetiyor? Ne yetiyor? Tamam. Pek de bir şey yetmiyormuş ya. Burada bir şey gördüm ben. Bana ne satıyor? Ha, bunları satıyor. Onları bekleteceğim biraz. Ganimeti harcayamıyorum. Ben ona ganimeti harcamak isterdim sizin karşısında ama sondaya mı basacağız sadece? Oho. Bas ulan sondayı. Bastım sondayı. O birazcık beklesin. Ondan sonra ne yapacağız ki? Tuzak basalım. Bunlar gelişmeye devam etsin. Ben bu hesabı arkadaşlar uğrayacağım ama şimdi değil, ilerleyen zamanlarda. Hadi bir tane daha hesaplanalım. Dostlarım, benim bir tane hesabım var. Kendisi köy binası 15 ama aramızda kalsın, bu köy çok kötü. Yani bu köy çok kötü arkadaşlar, tamam mı? <laughs> Köy binası 15 ama köy çok kötü. Direkt ben buradan bir toplayalım ödememizi. Oo, bana altın ürünü burada lazım bu arada. Ben altın ürünü aldım. Şampiyona çok acelem yok zaten. Hani üzülmem onun burada beklemesine. Bunu alalım. Ya da bir dur, klan kalemizi bir fullleyelim. Klan kalemizi bir topla. Topladım. Geldim buraya. İksir alabilirim. Engel küreye bu. Kara iksir ve altın. Bence okeyiz. Buradan bunu mu alsam diye düşündüm de. 4 işçim var zaten. İleride lazım olur. Şu an lazım olmaz. 4 işçim şu an doluymuş ya. Arkadaşlar sizler için bir tanesini bitirmek istiyorum ben. Bitir dostum. Bir tane işçimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Laboratuvara geldim. Ne gelişebiliyor? Ne gelişebiliyor? Dev, Goblin. Ya ben oynayacağım şeyleri geliştirmek istiyorum. O yüzden her şeyi geliştirmek istemiyorum ama klon büyüsü olabilir. Köy binası olarak Zeppelin saldırısı yapıyoruz çünkü. Ben bunu bir gönderdim arkadaşlar. Klon büyüsü yükselmeye devam etsin. Ondan sonra geldim şuraya bir kaldırıyorum. 25 tane beleş elmasımızı alacağız. Ve bundan sonra bakacağız neye basabiliriz? Okçu kraliçe basabiliriz. <laughs> Okçu kraliçe basacağım arkadaşlar. Bu hesabı ben köy binası 16 yapmaya çalışıyorum. Köy binası 16 yaptıktan sonra arkadaşlar sizlerin karşısına çıkacağım. Ve diyeceğim ki bu köyü hadi fullleyelim diyeceğim. Olayımız bu. Oo, topu buraya bir dakika. Bayağı ganimet oldu. Kara kışla, okçu kraliçe, okçu kraliçe basarız da. Oho, çok var basacak şey de. İlk okçu kraliçe bastı zaman. Basalım okçu kraliçeyi. Yapacak bir şey yok. Okçu kraliçe bastığımda bir şey fark ettiniz mi? Bak kaç gün diyor. Bir gün 8 saat. Bir gün 8 saatlik bir hız var.
Burada da aynı şekilde bir gün 8 saat. Güzel bir hızlandırma. O zaman ben inşaatçımı hızlandırayım arkadaşlar. Bir tane bastık. Kaç saat diyor? 2 gün diyor. O zaman bir tane daha basabilirim. Zaten depolarım full. O bittiğinde direkt ben bir şey geliştiririm. Ben şimdi ağır bir şey geliştirmek istemiyorum arkadaşlar. İlk önce binayı, sonra kahramanları geliştirmeye önem veriyorum. Gerisini zaten seri yaparsak geliştiririz diye düşünüyorum. O yüzden burası bu şekilde, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok güzel bakın. Hayırlı günler ve bay bay.